Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni podcast yayınıyla karşınızdayım. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Size bu podcast yayınında NoFap isimli erkeklerin mastürbasyon diyetine girmesi adına kurulmuş sivil toplum örgütlerinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten toplumsal olarak porno izleme alışkanlığının bağımlılık haline dönüşmesi neticesinde bazı insanların kendilerine verdikleri zararlar bilimsel makalelerle sabitlendi arkadaşlar. Bu konu gerçekten gizli kalmış ama konuşulması gereken bir konu. Bilhassa bizim ülke özelinde. Konuyla ilgili araştırma yaptığınızda pek çok profesör erkek bedeninde özellikle mental olarak nedenli zararlar verildiğini araştırmışlar. Böyle bir akımın da dünya çapında otomatikman başlamasına aslında öncülük etmişler. Hatta bu konuyla ilgili varsayılan düzlemde günde bir veya daha fazla mastürbasyon yapan insanların dopamin reseptör dengelerinde çok ciddi bir kayma ve bozulma tespit edilince neredeyse konuya bir hastalık olarak yaklaşıldı. Bunu birçok yerde teyit etme şansım oldu. Dünyada bununla ilgili benzer kuruluşlar da var arkadaşlar ama en çok öne çıkan NoFap. Dopaminin reseptörleri olduğu gibi testosteronun da reseptörleri var. Buna androjen reseptörü de deniyor. üç aylık bir süreçte de yenilendiği tespit edilmiş bu reseptörlerin. Bu yüzden NoFap en az üç ay olarak önerilmiş. Şimdi bu sıkıntılı durumda ne gibi belirtiler görüyoruz derseniz özgüvenden isteksizliğe kadar pek çok kalıcı hasara yol açıyor. Bu mastürbasyon bağımlılığı bazı erkeklerde çok ciddi yalnızlaşma da yaratıyor bir yandan. Özellikle asosyal toplumlar için konuşursak ki bu bastırılmış bir takım ve yozlaşmış bir takım durumların getirisi olarak da düşünülebilir. Yani çok fazla zararı var arkadaşlar sizin anlayacağınız. Hatta bu zararları birazdan daha net anlatacağım ama beyne ve daha sonra olası aile kurulması durumunda da toplumun en küçük yapı taşına nasıl zararlar verdiğini de NoFap'ın kuruluş sloganı olan Hayata Yeniden Tutun ismiyle daha da iyi anlayabiliyoruz aslında. Demek ki hayattan öyle bir kopuyorsunuz ki böyle bir sloganı uygun görmüş arkadaşlar. Şimdi gelin biz bu durumu kendi toplumumuz üzerinden ele alalım. Aslında ne olup olmadığı konusunda özellikle genç arkadaşları bilgilendirelim. Çünkü biliyorum ki bizim gençlerin Google verilerinden de yola çıkarak inanılmaz bir bağımlılığı var. Sorgulama yapınca kaynağı olmayan pek çok site farklı farklı Avrupa ülkelerini sıralasa da bizde kayıt tutmanın mümkün olmadığını unutuyorlar. Yani bizler genelde V P N ülkesi olduğumuz için arkadaşlar yüzde doksan mahalle ortamlarında V P N zaten tek bir anlama geliyor. Hatta altmış altı çift sıfır ya da Sibel Kekilli falan desem herhalde döneme damga vuran benim jenerasyonum arkadaşlar durumu daha iyi anlarlar. Şimdi burada sorun zaten izlemek ya da izlememek değil. Bu konudaki bağımlılık arkadaşlar, onu bir tespit etmek gerekiyor.
Önce adını doğru koyalım. Ayda bir iki kere izleyen adama kimsenin bir şey dediği yok. Ama bazı genç arkadaşların günde iki üç kere takıldığını biliyoruz. Bu durumun da verdiği zararlardan o çocukların haberi yok. Şimdi bu konuya biraz eğilelim. Hatta dört beş altıya kadar çıkan bazı yazıların da ama doğru ama yalan Haydar Dümen'e bile yazıldığını biraz zihnimizi zorladığımızda Posta Gazetesi'nden falan hatırlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu bağımlılığın verdiği zararlardan en önemlisi de zamanla sapkın zevklere doğru ilerlemek. Doyumsuz bir cinsel yapıya dönüşmesi de tabii kaçınılmaz. Bu durumun arkadaşlar scat porn'a kadar yolu var. Şimdi bu scat porn ne diyeceksiniz? Hani bu Kolpaçino'da tencere imalatçısı abinin Tayland'a gidip kadını üzerine işletip yıkanmadan dönmesini dinlemiştik ya. <laughs> İşte onun gibi. Hani Ganyotçu'nun işemeli sıçmalı ayin dediği scat porn işte arkadaşlar. Yapılıyor yani bunlar dünyanın bir yerlerinde. Bu nedenle zaten kategorisi de var bu sektörde. Yani işte bu tip bağımlılıklar arkadaşlar her zaman insanlara o sürreal dünyayı zihinlerinde yarattırmak gibi büyük bir kötülük yapıyorlar. O kusursuz fizikleri, fetiş arzuları arayacağı ve asla istediği ölçüde bulamayacağı için derin bir yalnızlığa doğru hızla itiliyorlar. Her yalnızlık daha çok sıklıkta mastürbasyon anlamına geliyor. Böylece bir kısır döngü aslında çok can sıkıcı bir girdap oluşmuş oluyor. Aslında konuya genel perspektiften bakınca hayatta çok mutsuz ve partner bulamayan insanların daha mutsuz ve partnersiz olmak adına bilmeden kendilerine yaptıkları en büyük kötülük de diyebiliriz bu duruma. Kısır döngünün ta kendisi yani arkadaşlar, biraz böyle deşip bakınca. Bir de üstelik bilinmeyen şöyle bir detay var ki tüm bu porno endüstrisi aslında ticari bir meta üretir. Yani olayların kurgusundan kullanılan ortamlara, davranış biçimlerinden kullanılan enstrümanlara kadar her şey bir hayal ürünüdür. Bastırılmış zevklere kapı aralayan ve sıradan insanların tıpkı influencerların hayatlarına olan uzaktan bakarak keyif alması gibi mutlu olacağı yapay bir dünya yaratır. Beyin zamanla o kısacık andaki yüksek mutluluğu sürekli ister hale geliyor. Akabinde de zaten artık bir partner ile uğraşma güdüsü ortadan kalkar. Çünkü en nihayetinde seks aslında zahmetli bir eylem. Hele bunu bilimsel konulardan biraz çıkarıp toplumsal anlamda bakarsanız özellikle bizim ülkemizde çok ama çok daha zahmetlidir. Zaten dediğim gibi baskı altındaki toplumda kadın ile erkeğin zaten her gün biraz daha ayrıştırıldığı bir düzen kurulmuştur. Üstüne bir de din baskısı vesaire eklenince hormonal dürtülerin hepsi zaten sürekli baskı altına alınmak zorundadır. Size şimdi bir de NoFap yapınca bunun ne gibi faydalar gösterdiğiyle ilgili birkaç madde var. Onları paylaşayım. NoFap, anksiyetenin ve sosyal fobinin dağılmasına, maskülenlikte artış, özgüvende yükseliş, öz saygıda artış, erken boşalma, ereksiyon gibi cinsel işlev bozukluklarından kurtulma, cinsel yönelim kaymasında düzelme, daha iyi bir konsantrasyon, zihin bulanıklığından, beyin sisisinden kurtulma gibi faydaları bulunuyor. Kompleks etkileriyle birlikte insan psikolojisinde olağanüstü bir değişim de sağlayabiliyor. Eleştirel yaklaşım gelişiyor ve bu kendi tatmininden uzaklaşmak daha fazla libido yüklemesi karşı cinse ilginin artması gibi çok daha kompleks tesirlerde de kendini gösterebiliyor arkadaşlar. Kuşkusuz tabii zevk kısmı her insanın zaafı, ancak zamanla beyninizdeki ideal partner kavramı bu endüstrinin istediği şekle girer. Bunu unutmayalım. Ama toplumun çoğu bu kafasındaki çizdiği ideal vücut ve yüz hatlarını asla bulamaz. Çünkü bunlar zaten aslında yoktur. Varsa da işin farklı boyutları devreye girer. O yüzdendir ki zaten porno sektöründe çalışan kadınlara dikkat edin. Genel olarak seks objesi olmak adına her türlü şeyi yaparlar. Bu bir rol model olma çabasıdır. Onlara verilen senaryonun bir nevi tiyatro halinde sunulmasıdır. Bu metal konserinde bir gitaristin anormal makyaj yapması ya da her tarafa demir bir şeyler takması gibi düşünülebilir aslında. Nitekim Metallica'nın vokali mesela James Hetfield normal hayatında çok ama çok sıradan giyinir. Ama ona hayran kitle çoğunlukla yatağa bile pantolonunda zincirle girer. İşte rap müzikte de, fraksiyonist siyasette de bu vardır. Bazen metanın içine girersiniz ve çıkamazsınız. Hani Süleyman Demirel'e demişler ya, siyaseti bırakmayı düşünmüyor musunuz diye. O da demiş siyasete sadece girilir. Bu örneklerde de olduğu gibi arkadaşlar yetişkin film sektörü de size pembe bir dünya yaratır ve arzularınızı süsleyen kadın ya da erkek partnerleri size gerçek olamayacak kadar etkin ve şık bir biçimde sunar. Bu sayede psikolojik travmalara kadar gidebilecek ya da iktidarsızlık gibi çok ciddi sorunlara yol açabilen duruma gelmek nispeten kolaylaşır. Bu arada baştan söylediğim NoFap erkekler için kullanılıyor arkadaşlar. Bayanlar için böyle bir kurum yok. Eylem sırasında çıkan sesi de fap fap olarak nitelendirip böyle bir isim koymuşlar. NoFap demişler. Mastürbasyon yok anlamında. İşte bu bağımlılığı kontrol altına almak için de dört fazla tırnak içinde tedavi geliştirmişler. Aslında bu olaya bizim tasavvufta nefs terbiyesi de denir. Bu arada çok sayıda ünlü de NoFap yaptığını açıklamış arkadaşlar. İsimleri dönem dönem farklı olsa da bu konuda isim yapmış bazı ünlüler var. Size onları da söyleyeyim. Nikola Tesla, Muhammed Ali, Mike Tyson, Sigmund Freud, Newton, Sokrates, Platon, Tolstoy, Steve Jobs bunlardan bazıları. O dönem isimleri farklı olsa da kendi kendilerine tatmin olayına asla girmediklerini beyan ettikleri için NoFap yapan ünlüler diye bu isimleri listelemişler. Eminim çok daha fazlası vardır. Size arkadaşlar son olarak endüstrinin içinden olan bir durum anlatayım. Rocco Siffredi'yi bilen vardır. Rocco ile Lisa Ann Türkiye'ye Durex reklamı için geldiğinde Armağan Çağlayan'ın kanalına çıktılar. YouTube'da bulabilirsiniz. Orada anlatılanlara da göz atarak benim ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta Rocco'nun daha önce Netflix'te yayınlanmış bir belgeseli de var.
Bu işleri yapan insanların iç dünyasını dinlediğinizde, biraz yakından baktığınızda zaten olayın ne kadar insanlık dışı olduğunu da anlarsınız. Zaten onlar da açıkçası hasta ruhlu olduklarını kabul ediyorlar. Bunu sadece bu şekilde demiyorlar ama dinleyip yorumladığınızda anlıyorsunuz. Benim başlarda savunduğum çok eşlilik kavramının da anasını belliyorlar yani. Overdose yani her şey arkadaşlar. Bence insan beynine bir kere buradan ötürü ters. Ama bakınca da işte dünyaya bunlar şekil veriyorlar. Açıkçası Instagram'ın da bugün bir Pornhub ya da Xvideos'tan farkı yok gözümde. Bu konuda da Erlik'in çok güzel bir içeriği vardı. Adı da Dubai'de Bok Var. İçeriğin adı buydu. Bunu da çok şiddetle tavsiye ederim. Bu Instagram'ın özellikle estetik dünyaya şekil verip kadınlara nasıl görünmesi gerektiğini her geçen gün subliminal daha fazla aşılayan ablaların gerçekte bu sektöre nasıl hizmet ettiklerini inanılmaz güzel anlatmıştı. Buna bakabilirsiniz. Kısacası ne demişler? Azı karar, çoğu zarar. Artık bu bilgiler ışığında kendi yol haritanızı çizmek de size kalmış ama NoFap bizim ülkede işler mi? Bana sorarsanız ihtimal çok zayıf. Biz her zaman basan plan tadında yaşadığımız için ya da o eski Uğur Dündar'ın arenasında olduğu gibi ben AIDS'im diyen kadına atın ölümü arpadan olsun be gülüm diyen abilerin kafa yapısıyla, yani bizde geri vites pek yok yani millet olarak. Bakalım bu NoFap'a ilgi olur mu, olacak mı? Yorum sizin arkadaşlar.